Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Burada Taşdelen bulunduğumuz mevkide insanlarımızı bir araya getirmek istedik ama bazı eksiklerimiz var. İşte daha olanaklı piknik yapılacak yerler var. Ama bizim derneğimizin daha olanaklı imkanları olmadığı için, paramızın kısıtlı olduğu için veya en azından o derneğin, diğer derneklerin, aşağıda görmüş olduğunuz diğer derneklerin yapmış oldukları piknik alanları belki bizimkinden daha uygun bir şartları var. Ama onlar işte beş yüz altı yüz milyon liraya kiraladılar oraları. Bizim bu gücümüz olmadığı için veya gücümüz var da bu parayı orada harç etmemek için sizleri böyle biraz daha mazur bir yerde eğlendirmeye çalıştık. Bunu hepinizin mazur görmesini istiyorum. Bu hepimizin derneği, birikmiş parayı har vurup harman çavurmayalım diye düşündük. Burada iyi eğleneceğinizi umuyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Ee, arkadaşlar, Erman isminde bir erkek çocuğu kaybolmuş. Bizim misafirimizin çocuğu dokuz on yaşlarında. Eğer diğer derneklere karışmış olabilir, diğer yerlerde olabilirse, gören olursa Rıza Ulusoy'a, yan tarafımızda hemen, kendi misafirimiz onlarda, derneğimizin üyesi aslında. Ee, oraya haber vermelerini önemli rica ediyoruz. Değerli arkadaşlar, şimdi bizim bir gündemde birkaç madde e, konuşmak istediğimiz şeylerimiz var. İşte açılışını yaptık. Bu arada bir gömlek ve kalem çekilişimiz var. E, konuşma isteyen arkadaşlar e, gündeme yazdırabilir, gelip mikrofonda özgürce konuşabilir. E, dördüncü bir maddemiz saz e, çalınacak. Mahsun arkadaşımız saz çalacak, söyleyecek.
Beşinci olarak folklor ekibimiz var. Zaman ve folklor oyunları yapacak. Bir de Ali Güner arkadaşımızın hazırladığı belgesel, köyün belgesel bir filmini çekmiş. Onu burada sizlere izletmeye çalışacağız. Ee, başka e, ilave etmedi, etmek istediğiniz, tartışmak istediğiniz konular varsa buyurun gelin, mikrofon burada. Konuşmak isteyen konuşabilir. Ee, bir de yönetimden arkadaşlardan işte e, bir ses geliyor. Ses geliyor derken hepimizin isteği o. E, biliyoruz hepimizin bir ekonomik sıkıntısı var. İşte memleketin bir işsizliği var. E, bunları geçen sene göz önünde bulundurmak istiyoruz. Sizlerin de onayına sunuyoruz. Eğer gönlünüz razıysa aidatları biz iki milyon yapmak düşüncesindeyiz. Geçen sene sizlere vaat ettik. Dedik işte bizim merkezimiz yok, çalışmalarımız engelleniyor dedik. Bir merkez oluşturacağız diye söyledik. Ama işte mevcut arsayı satamadık. Ee, bir de e, arsanın haricindeki alacak parayla bir gücümüz olmadığı için duruyor ama hedefimiz o. Hedefi olan bir şey mutlaka bir gün amacına ulaşır. Dernek aidatlarını biz iki milyon yapmak istiyoruz. Herkesin onayına sunuyorum. İstiyor musunuz iki milyon olmasını? Kabul edenler el kaldırsın arkadaşlar. Tamam, kabul edilmiştir. Şimdi değerli arkadaşlar, ben burada bahsettim ama sizleri üçüncü Genel Kurul'a merkezimizin adresi olan Sultanbeyli Ahmet Yasavi Mahallesi, Baroğlu Caddesi numara yedide bir merkezimiz var. Faal olmasa da orada genel kurulumuzu yapabiliyoruz. Bu derneğin daha aktif çalışan insanlara ihtiyacı var. Artık e, sade bir insanların tek elinde gibi kalmasın. Başka yönetimde başka insanları, daha dinamik insanları istiyoruz. Herkesin genel kurula gelip orada bu işi omuzlamasını bekliyorum. Bu işi ciddiyet alalım. Lütfen, yoksa e, derneğimiz işte böyle ağır ağır gidiyor. Yönetimin çok çalışkan olması lazım. Yani biz elimizden geleni yapıyoruz. Yapıyoruz ama ne kadar yapıyoruz? Tabii bunun eksisi var, artısı var. O tartışılır. Onun için herkesi yönetime bek- bekliyoruz. Genel kurula bekliyoruz.
Şimdi üyelerimize biz davetiyeleri ücretle satmadık. Yani diğer dernekler gibi beş milyon on milyon bedelinde alırsan gelirsin imajı yaratmak istemedik. Herkesi davet ettik. Herkesin bu dayanışma içerisinde olmasını bekledik. Ve görüyorum genelde de herkes katıldı. Ama buraya gelmek için bizim bir masrafımız oldu. Servisler kaldırdık, işte davul tuttuk. Bunun karşılaşma, karşılanması için de bir çekiliş yapacağız. Bir kalem bastırdık. İşte derneğimizin ismi yazılı. Kuruluş tarihi yazılı. Bunu belli bir bedelde satıp bu masrafları karşılamak istiyoruz. Herkesin bu çekilişe katılmasını bekliyorum. Şimdi İsmet arkadaşımızın başkan yardımcımız diyor ki aidatları toplamada güçlük çekiyoruz. Hakikaten güçlük çekiyoruz. Yani bu güçlüğü çektiğimize göre üyelerimizin evine, iş yerine veya gördüğümüz yerde, karşılaştığımız yerde üyelerin aidatı vermesini, bir daha tekrar tekrar gidilmemesini rica ediyorum. Bu konuda gerçekten çok zorlanıyoruz. Yani yönetimde görev aldığınız zaman siz de bunu hissedeceksiniz. Ama bu işi zor diye bir kenara itip bırakıp ayrılmak istemiyoruz. Bu işi götürmeye çalışıyoruz. Onun için herkesin duyarlı olmasını istiyorum. Sizlerin daha fazla değerli zamanını almadan herkesin kendi eğlencesi için, davul söz gibi eğlence yapmak için serbest bırakıyoruz. Yalnız bu çekilişi yapıp herkesin ama herkesin katılmasını istiyoruz. Ee, çekilişler, gömlek çekilişi bir milyon lira karşılığında olacak. on beş tane, on tane gömlek var. beş tane de e, bayanlar için bluz var. İşte e, herkesi bekliyoruz bu çekilişe.
Ne yapacağız tane? Beş tane Hyundai kapıda bekliyor.
Şimdi ben
yirmi tane Opel bekliyor.
Değerli bu e, kareler içine yerleştirecek arkadaşımız. İşte burada e, gel Zeki, Zeki kardeşim gel sen abi.
Annen yok orada.
Şurada ara ara aralıklı aralıklı e, rakamlara on beş tane çarpı koy.
Tamam getir. Yürü.
Yani kimsenin görmediği bir yerde koy.
Ee, gömleklerin kime çıkarsa, her kime çıkarsa derneğe bağış yapmasını istemiyoruz. Herkes kendisi alacak, kullanacak. Ya oğluna ya kızına vermek için kullansın.
Buraya gelsin diyor yani. Ha nereden mi? Ha orada.
Kazım. Bir bay bay yapayım hadi.
El salla.
Haydi. Bir bay bay yap. Bak. Ama öyle kötü oluyorsun.
Evet, Muharrem Bektaş.
Ya.
Şöyle açalım. Al efendim. Yok oğlum. Yok kaç şuradan bak şöyle. Evet. Tamam, yazdır al numarasını.
Kaç Ezgi, kaç Ezgi.
Tanıyoruz. Hı. Üç tane numara al arkadaşım. Üç tane numara. Gelsinler ya. Gel. He? Tamam gelsin hadi o zaman. Tamam. Tut.
Bilal.
Al.
Bir de çıkmayanlar taşları atmasınlar. Geri iade edecekler.
Heh. Tamam.
Günahtırlar.
Tamam. Tamam Hanif abi. Geziyor, orada yazdır abi. Otur sen. Daha iyi. Numara alsın. Haydar abi nereye? Ha fişte mi? Tamam. Kimse numaralarını kaybetmesin. Numaralar yine lazım olacak. Kalemleri sonra satacağız.
Bir milyon veriyor, bir numara alıyor.
Hilal Sekmen. Yaz. Hilal Sekmen. Ya bir dakika arkadaşlar. Hilal, Hilal Sekmen. Hilal. Hilal Sekmen. İsmet abi şunlar Hilal Sekmen. Arkadaşlar şey yapma. Yok. Bir dakika. Bir dakika. Salim Erdoğdu. Kaç tane Salim? Bir. Salim Erdoğdu. Arkadaşlar. Haydar abi. Karıştırma. Tamam bak. Ya kimin aldığı belli olsun ya. Bir dakika, bir dakika. Para verecek ki. Kime verdin abi? Ya geçer. Ya arkadaşım bak. Yapmayın. Karıştırmayın şunu. Ha, karıştırmayın. Al. Bir dakika arkadaşlar.
Şöyle.
Ercan! Ya on tane kitap getirdik ya.
He.
Tabii canım ya.
Nasıl satacağım onu düşünüyorum.
Parasını almayan ismini yazma.
Şaban'dan dur, durana diyoruz yükleyelim ama.
He. Satsın ne varsa.
Ya
Şey diye yap satsın.
maçı çıkacak, Haydar abiden alacağım onları ben.
Temmuz etkinliklerine yardım.
Ya numara para alma diyoruz ya.
Televizyon ha ben ne bileyim anons edildi. Eğer yansımış yayınlamazsa teşhir
Kim?
Ben bir dakika arkadaşlar.
edecek.
Yok yayınlanacak da.
Oradan anons edildi. Başkanı oraya koy ya. Oradan anons etmediler mi?
Ya isim lazım yani.
Nurullah arkadaşımız belgesel hazırladı.
İsim olsun, isim yazıyoruz.
İnşallah yayınlamazsın da görürsün.
İsim yazıyoruz.
Yok televizyon gelecek de şimdi giriş çıkış zor diyor. Diyor.
Niye olur mu? Takıyorsun şeye.
Hayır hayır.
Üçlü fişi tak.
Giriş giriş. Buraya giriş çıkış zor diye şu anda. Biraz sakinleşsen ona göre çıkar.
İstersen getirtme fark etmez bizim için. Protestoyu anında yapmış. Ercan. Ercan. Getirdin mi şeyleri?
Gel hanımefendi sen gel. Yaz Kırmızı yaz, Ergün Sima'ya.
Enişte hoş geldin enişte. Nasılsın? Hoş bulduk.
Söyle ismini. Sümmani Ergün yazıyor.
Güzel.
Çekiyor mu kendini ya?
Herhalde çekiyor.
Şuradan görüyor musun? Ha.
Yok toz toz.
La İ B M de var orada.
Bak oraya bak oraya oraya. Bak Ahmet çekiyor. Bakıyor musun?
Tamamdır.
Kamera kamera. Televizyona çıkacaksın. İyice bak. Güzel güzel bak tamam mı? Selam ver bir.
Üç tane. İki. Şundan iki tane al. Şu on milyon iki tane yaz. Ee, Fatoş Alkan. Fatoş Alkan iki tane yaz. Burada abi. Fatoş Alkan iki tane.
Orada yattı sabahleyin gitti.
Peki. Tamam iki tane yaz Fatoş Alkan. Birer tane.
Bilmez olur mu ya?
Tamam.
Ha sen çıkar.
Sibel Zengin yaz. Sibel Zengin.